Şimdi Samet, bu tip sorularda, Muhammed sen de bu tip sorularda aslında öğrenci ne yapıyor? Buradan x'i çözmeye çalışıyor. Bu denklemden x'i çözmeye çalışıyor. Sonra bulduğu x eşittir bir şey değerini götürüp burada yazıyor. Genelde bu tip sorularda şöyle bir şey vardır. Çözmeden bu ifadenin x artı 1 bölü x'in toplamı neymiş? 5'miş. Denklemi çözmeden bunun sonucunun neye eşit olduğunu bulabiliyoruz. Asıl espri soru. Yalnız burada önce gözünüzle bir x'i yoklayın bakayım. Kaçla kaç arasında? Bir kere Muhammed x yerine 4 koyarsam önce bir analiz yapın. Yani çünkü muhtemelen işlem hatası yaptığınızda ha ben x'i şu civarda bulmam gerekiyordu. İşlem hatası yapmışım deyip kendimizi uyarabiliyoruz. Mesela x 4 ise burası ne olur Muhammed? 4 artı 1 bölü 4. 1 bölü 4 nedir? 0,25. 4 0,25'te burası ne oldu? 4,25 oldu. X'im 4 iken bu değer 4,25. Tam 5 olsaydı x eşittir 4 diyecektim. Ne oldu? Küçük geldi. X 5 ise, x'in 5'e eşitse o zaman ne olur burası? 5 artı 1 bölü 5. 1 bölü 5 0,2. 0,2. 5 de burada var. 5,2. Benim buradaki sonu x'imin değeri Muhammed, x'imin değeri 4 ile 4,25 ile 5,2 arasında bir değer alacak. Pardon, düzeltiyorum, özür dilerim, tam tersi. 4 küçük geldi, 5 büyük geldi. X'in değeri 4 ile 5 arasında bir değer alacak. Dolayısıyla seçeneklerden x yerine 4 koyduğunda bak ne çıkıyor? X yerine 5. Aslında şöyle bir şey var. X yerine 4 koyduğunda bulacağın değer, şu terim o kadar küçük ki bunun yanında bu terimi yok gibi kabul ediyorsun. Bir değer çıkacak. X yerine 5 koyduğunda yine başka bir değer çıkacak. Senin bulman gereken ise bu ikisinin arasında bir değer. X'ini 4 ile 5 arasında bir yerde bulman gerektiğini önceden hafızanda tutarsan muhtemelen yapacağım bir işlem hatasında kendini düzeltme şansın olur. Gelelim şimdi sorunun Kısımlarına. Şimdi bizim aslında biz bunun bir fonksiyonu şeklinde düşüneceğiz. Yani şöyle düşüneceğiz. <clears throat> Bu x artı 1 bölü x'in ilişkisini kurmaya çalışacağız. Şimdi ilk etapta 5. mertebe olduğu için ben bunun binom açılımına bakacağım. Nedir? X artı 1 bölü x üzeri 5. Özür. 1 bölü x'in 5. kuvvetten binomunu açacağım. Şimdi sizlere hatırlatmak için bir ifadenin binomunu açalım. Bir örnek yapalım şöyle. Neydi Muhammed? X artı y'nin 7. kuvvetten binomu açıyorum. Nasıl başlıyoruz? Birinci terimin 7. kuvveti. İkinci terimin 0. kuvveti. Üstler toplamı hep 7'yi verecek. Buna 7 yazıp buna 1 yazmayacaksın. Üstler hep 7. Artı olduğu için hepsi artı. Eksi olsaydı bir artı bir eksi gidecekti. Şimdi ne oluyor binomda? Artı. İkinci terim bu bir azalacak. X üzeri 6. Üstler toplamı 7 olacaktı. Demek ki bu 1 azalırken bu 1 artacak. Y üzeri 1. Daha sonraki terimi söyle bakayım Samet. X üzeri Y üzeri 2.
5, 2,
Yazalım, erinmeyelim. Madem dersi size öğretiyoruz. X yine bir azalt. X üzeri 4.
4,
Y üzeri 3. Hayır, 4 4 yaparsan 8 olur. Geçmeyeceksin. Sonra x'in kübü y üzeri 4. Sonra x'in karesi y üzeri 5.
Alper.
Sonra x'in 6. Birinci kuvveti y üzeri 6. Sonra y üzeri 7. Aslında x'in 0. kuvvetini yazmadım. X'in 0. kuvveti 1'dir. Tamam mıyız? Tabi burada şöyle bir şey daha var Samet. Bunlar tamam. Şimdi katsayılar meselesine. O zaman en basitinden permütasyon kombinasyon konusunda daha detaylı göreceksiniz ama Pascal üçgenine, binom üçgenine bir gidelim. Nasıl yapıyorduk Muhammed, hatırlıyor musun? 1, 1, 1 koyduk. Kanatları hep 1 koyuyorsun. Ortadan 1, 1 daha 2. Kanatlar 1. Samet, şu ikisinin toplamı 3. Bu ikisinin toplamı 3.
3,
Kanatlar 1.
1.
Yine devam edelim, erinmeyelim. Bu ikisinin toplamı 4.
4, 6, 4,
Bu 6. Bu 4, 1, 1. Hep simetri de var zaten, görüyoruz. Bir daha yapalım. 5, 10, 10, 5, kanatlar 1.
5, 1,
Burası 6, 15, 20, 15, 6, 1.
6, 20, 15, 6, 1,
Şimdi sıfırıncı kuvvet bu. Birinci kuvvet bu. İkinci kuvvet karesi bu. Üçüncü kuvvet kübü bu. Bizdeki ne? Yedinci kuvvet. Burada 6'ya kadar var. O zaman yedincileri ben hemen şuradan yapabiliyorum. 6 1 daha.
7,
Ama ilk terime dikkat et. Buraya yine burası 1 gelecek. Şimdi şurası 7 tanesi olacak. Burası 21 tane olacak çarpı. Burası 35 olacak. Değil mi? Çarpı. Zaten tersten simetri... Bir dakika. Nereye gidiyoruz? Yukarıdan başlamamız gereken alttan başla. Hop hop hop. Kimse uyar. Muhammed uyuyorsunuz bence. Burası 1 olacak. Değil mi? Bu toplam şeklinde devam et. Burası 7 olacak. 1, 7, 21 burada. Bu teriminki ne olacak? Bakayım. Şurası 21, şurası 35. Şurası 35 olacak. Keza burası da 35. Çünkü burası 35 ise burada 35. Evet. Başka 21. Bu doğru. Şurası 7 olacak. Burası 1 olacak. Binom katsayılar da bu şekilde yerleştirilir. Tamam mıyız? Bir örnek üzerinden göstermiş olduk. Şimdi gelelim. Yani çünkü bu soruları tamam siz ilk defa görüyorsunuz, bilmiyorsunuz ama anlatalım. Muhammed, sana ben geçmişte birkaç kere binom üçgeni çizdirmiştim. O zaman bayağı ufaktın. Hatırlıyor musun bu tür şeyleri?
Geçen sene. Ya da ondan önceki sene. Ondan da önceki sene olabilir.
Muhtemelen koronadan önceydi.
Evet.
Şimdi gelelim Samet. Aynı mantığı bunu uygulayacak. X yerinde x, y yerinde ne var? 1 bölü x.
1,
1 bölü x ile x'in çarpması işimi kolaylaştıracak. Sadeleştirmeler olacak. Şimdi bakalım birinciyi yazalım. İlk terim x üzeri 5. İkinci terim üstü 0 olduğu için yazılmıyor. Artı. Gelelim. İkinci terim x üzeri 4 çarpı 1 bölü x.
4,
Bu terimin birinci kuvveti. Artı x'in kübü çarpı 1 bölü x'in karesi.
3, karesi,
Zaten 1'in de karesi var ama 1'in karesi 1 olduğu için onu kale almadık. Devam et. <clears throat> X'in karesi çarpı 1 bölü x'in kübü.
kübü,
Yer sorunu yukarı yazayım. Yukarı yazayım. Artı x'in kendisi çarpı 1 bölü x üzeri 4. Doğru mu? Artı son olarak x gitti. X üzeri 0 oldu. 1 bölü x üzeri 5 oldu.
1,
Şimdi burada bir binom katsayılarımızı da kullanalım. Tabii. Sildiğimiz için aslında 5'in sıfırlısı. Şurası 1 oluyor. Burası 5 oluyor. 5'in birlisi, 5'in ikilisi.
10 olması lazım. 5'in ikilisi, 5'in üçlüsü 10. Burası 5. Burası yine 1. Katsayıları da koyduk. Şimdi arkadaşlar bana dikkat edin. Adam bana neyi sormuş bak. Şu ikisine dikkat ediyoruz. Şu terimi en baştaki terimle en sondaki terimi bir arada yazıyorum şu anda ben. Eşittir. Bu eşittir. X üzeri 5 artı 1 bölü x üzeri 5. Tamam mıyız? Şunları beraber yazdım. Buradan çıkarıyorum. Gözünüze daha rahat bir görsellik olsun diye. Bunlar yok. Koydum buraya. Şimdi neler var benim elimde? Kalanlara bakalım. Hiç erinmeden yazıyorum. 5 çarpı x üzeri 4 ile x'in sadeleşmesinden x küp kalır burada. Tamam mı Samet? X üzeri 4'ün birisi alttaki x tarafından götürülür. 5x küp kaldı. Bu terimi de kullandık. İşaretleyeyim tekrar kullanmayayım diye. Başka? Şurada da var ifade. Artı 10 çarpı x var değil mi? Bakalım. Kare iki tanesini götür bir tane kalır. Artı artı 10 çarpı ne var burada? 1 bölü x var. Ben görselleri görmeye başladım. Geliyor. Soru yani Matrix'in dökülmesi gibi. Yazmadığım ne var? Şu var değil mi? Artı 5 tane x'in biri gider, burada 3 tane kalır. 1 bölü x'in kübü. Tamam mıyız sayın arkadaşlar? Ben bunun 5. mertebeden kuvvetini aldım. Ben bunu zaten biliyorum. 5 vermişler. Bunun yerine artık bundan sonra ben 5 üzeri 5 de yazabilirim. Bu 5'e eşit verilmemiş mi? Verilmişti. Şimdi adam bana neyi sormuş? Bunu sormuş. Ben bunu sık sık sürekli yazmayacağım. Buna alfa diyeceğim. Dolayısıyla işlemlerde hamallık yapmak yerine bunu kaldırıyorum Muhammed. Şu bana sorulan ifadeyi kaldırıyorum. Onun yerine kısaca alfa diyorum. Şimdi düzenlemiş halimizi yazalım. Hatta diğer renk kalemle yazalım buraya. 5'in kübü alfa artı. Şimdi bak ben buradan şunu gördüm. Şu grubu gördüm. Bak buradan da yakaladım. 10 parantezini alırsam Muhammed burayı. 10 parantezini x artı 1 bölü x kalmaz mı burada? Ya hocam zaten x artı 1 bölü x 5 verilmiş. Bunun yerine de artık ben ne yazabilirim? Bu 5'e eşitmiş zaten. Bunu da yazdım. Kalanlar kim? 5 parantezinde artı 5 parantezinde bakalım. X küp 5 parantezinde x küp artı 1 bölü x küp kaldı.
Amacım bunu bunun fonksiyonu şeklinde ifade etmekti. Buraları siliyorum. Ben artık ara işlemleri kaldırıyorum. Şurayı kaldırayım arkadaşlar. Kendime yer açmam lazım. Şurayı da kaldırdım. Aslında soru ne kadar zor gibi görünüyor. Düşüyor soru, kendiliğinden dökülüyor. Muhammed, bunu ben yanlış mı yazdım şurayı? 5'in 3. kuvveti değil de burası 5'in 5. kuvvetiydi değil mi? Uyarmadın bizi. Burası 5'in 5. kuvveti olarak soruya girdik. 5'in 5. kuvveti nedir? 5, 25, 125, 625, 625 çarpı 5 diyeyim.
625.
Çünkü onu ezbere bilmiyorum. Eşittir alfa artı 10 çarpı burası 5 değil miydi? 5 çarpı 10 50 yapar. O zaman ben buraya artık 10 da yazmıyorum. 50 yazıyorum. Şurası 50. Nereden geldi hocam? Bu 5'ti. Katsayısı 10. 5 kere 10 50. Artı 5.
3125.
Evet, o civarda olacak. Ben senin kadar emin değilim. 5 x küp artı 1 bölü x'in kübü. Şimdi bu bir özdeşliğini ben bunu hatırlıyorum. Bu bir özdeşlikti. Küpler. İki önceki dersimizden hatırlarsak bunu nasıl yazıyorduk? X küp ifadesini. X küp artı y küp ifadesini nasıl yazıyorduk? X artı y diyorduk. Artıysa ilk terim artı. Sonra x'in karesi bu eksi. X çarpı y artı Muhammed ne diyorduk buraya? Y'nin karesi. O zaman y yerine artık 1 bölü x küp gelmiş. Y yerine 1 bölü x küp gelmiş. Hepsini yazacağım. Y yerine 1 bölü x küp yazacağım. Yazalım. Bu sadece şu kısmı çalışıyorum. Şu anda hepsini buldum. Bak bunu buldum bir sayı. Bundan da 50'yi çıkartacağım. Alfa kalacak. Ondan da bunu çıkar. Şurayı bulmam lazım. Muhammed galiba kalemimiz şöyle. Şunu ben yazıyorum. X küp artı 1 bölü x küp özdeşlik olarak ne eşit? X artı 1 bölü x ile x kare eksi x çarpı 1 bölü x artı 1 bölü x kare ifadesini eşit. Zaten sen burayı daha önce her zaman bak hep bunun fonksiyonu şeklinde geliyor. 5. Burası 5. Bunlara bakalım. Muhammed bunlar birbiriyle ne oldu?
Gitti.
Sadeleşti. Ben alt tarafı siliyorum. Kendime yer açmak üzere. Şimdi gelelim mevzuya. Burayı sildim.
Ben şu üstteki ifadeyi düzenleyerek yazarsam. Halbuki orayı da düzenle. Şu kısmı, şunu bir çekiyorum kenara. Şurayı kenara çekiyorum. Ne oldu Muhammed burası? Buraya I diyelim. Hadi I eşittir diye. Burayı çekelim. Arkadaşlar karıştırmasınlar. X kare eksi artı 1 bölü x kare eksi 1. Bu değil mi? Şu ifade x kare artı 1 bölü x kare, bunlar gider eksi 1. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı dediğimiz hikaye. Yani x artı 1 bölü x'in karesini aklımıza getiriyoruz. Karışıklık olmasın. Burayı bir açayım ben şöyle bak. Nedir? Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımı iki katı. Birinci ile ikincinin çarpımı bunlar gider. 1, 2 katı 2 artı ikincinin karesi. Bunun buna benzemesi için Muhammed biliyor ki hocam artı 2'ye götürmem için ben buraya artı 3 eklemem lazım. Doğru mu Muhammed? Artı 3 eklersen denklemin bozarsın. O zaman eklediğin artı 3'ü geri çıkarıyorsun.
Geri alacaksın.
O zaman bu ifade bir ifadesi Muhammed şuna eşit çıkmaz mı? Şu grup bak şurası x kare artı 1 bölü x kare artı 2. Bu ifade o da bu. X artı 1 bölü x'in parantez karesi.
Eksi 3 unutmayalım.
Harika. Harika. Eksi 3. Kim? I ifadesi. Şimdi her şeyi 1 bölü x artı 1 bölü x olarak ifade etmeyi başardık. Şimdi bu izahatları geçiyorum. Burayı siliyorum. Burayı artık kaldırıyorum. Buralarla işim yok. Bundan sonrası kürdan. Çok güzel seçici bir yazılı sorusu olur. Yani testlere pek gitmez ama şimdi gelip yerine koyalım. Muhammed buraya ne dedin sen? Hatta ben çarpayım. 5 kere 5 25. 5 kere 2 10 12. 5 kere 6 30. Doğru mu? Eşittir. Alfa artı 50 artı 5 çarpanında bu ifade neye eşit çıktı Muhammed?
Bir de 1 var.
Yalnız bunun katsayısında bir 5 daha vardı değil mi? X artı 1 bölü x 5 çarpanında x artı 1 bölü x'in karesi eksi 3'e eşit çıktı. Doğru mu?
Ben yanlışlıkla 3125 mi dedim?
Doğru mu? Bilmiyorum. Ne dediğimi bilmiyorum.
Yani 200 olması lazım ama.
6 kere 5 30 değil mi?
Evet. 25 çarpı 5 225 tamam.
32. Tamam. Şuradaki 5'i kaçırmıyoruz Muhammed.
Hı hı.
Çünkü bunu ayırırken şu ifadeyi ayırırken ne demiştik? X artı 1 bölü x çarpı demiştik. Tabii ben de Hangi kalem yazmıyordu Muhammed? Şu kalem mi? Şunları devam edelim. Şimdi bu da zaten senin bildiğin bir 5'e eşitti bu değil mi?
Evet.
5'e eşitti. 5'in karesi Muhammed nedir? 25.
25.
3 çıkar.
22.
22. Burası şu kısım 22 yaptı. 22'yi 5 ile çarpalım.
20 çarpı 500 bir de evet 110.
110 mu? 110. Şurayı düzenleyeyim arkadaşlar. 3, 2, 2, 5 eşittir. Alfa artı 50 artı 5 çarpı 110. Bu 5 değil mi? Bu 5 hala duruyor. 5 ile 110'u çarparsak 500, 550 mi yapıyor? He? Yanlış mı yapıyorum?
550.
550.
550 yapıyor. 550 yapıyor. 50 de burası.
600.
600.
Şundan 600 çıkaralım. Alfa eşittir. Çıkaralım bundan. 5, 2,
2425 ya da 2625.
dur. 12'den 6 çıktı. Bir dakika. Ha. 12'den 6 çıktı. 6 kaldı. Buradan. Şimdi benim ifadem 2625'e eşitmiş. Zordu, yorucuydu. Bak burada ne gördük? Binomu gördük. Pascal üçgenini gördük. Kareye kaldırma, tam kare ifadeyi gördük. Çarpanlarını ayırma gördük. Kübün özdeşliğini gördük. Bütün bilgilerimizi kullandık. Böyle bir sonuç bulduk. İşlem hatası yapmadıysak Muhammed, sonucumuzun doğru olması lazım. Yalnız şu işlemi bir kontrol etmek istiyorum. Bak buradan golü yedik galiba. 5 kere 5 25.
25.
5 kere 2 10.
10.
11 12. Elde var 1. 5 kere 6 30. Golü yedik. 100 sayı, 100 sayı.
Ben başta söylemiştim ya.
Ben demiştim de olmuyor 100 sayı. Dolayısıyla sen bu <laughs> eklediğin 100 sayıyı düzenleyerek 2525 olarak, tabii videomuzda zaman kısa olsun. Arkadaşların süresini almayalım diye böyle bir şeyler yaptık. Teşekkür ediyoruz.